Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'nin golcü transferinde sürpriz adayı ortaya çıktı. Troy Parrott. En-Nesyri ile yolları ayırmak isteyen Fenerbahçe Troy Parrott için A Z Alkmaar'la pazarlıklara başlarken kapı yirmi beş milyon eurodan açıldı. Yıldız futbolcu Fenerbahçe'ye sıcak bakıyor. Süper Lig'de yeniden yükselişe geçip lider Galatasaray'ın ensesine yapışan Fenerbahçe devre arasında kadroyu güçlendirebilir. Bekleneni veremeyen En-Nesyri ile yolları ayırmanın planlarını yapan Sarı Lacivertler, Jhon Duran'ın da kiralık olduğunu göz önünde bulundurup kaliteli bir santrfor istiyor. Lewandowski'nin adı ön planda olsa da Kanarya'nın asıl hedefi A Z Alkmaar forması giyen Troy Parrott. Fenerbahçe Hollanda ekibiyle pazarlıklara başlarken kapı yirmi beş milyon eurodan açıldı. Görüşmeler devam ederken Fenerbahçe ekibinin kendisiyle ilgilendiğini duyan İrlandalı golcü Portekiz karşısında şov yaptı. Başarılı futboluyla dikkat çeken Parrott maçta altmış sekiz dakika sahada kaldı, iki gol kaydetti ve galibiyeti getirdi. Yıldız futbolcu adeta Fenerbahçe'ye elini çabuk tut mesajı gönderdi. Parrott'un kısa süreli Tottenham macerası İngiltere kapısını kapatıyor. İspanyol ve Fransızlar da yüksek bonservis ödemek istemiyor. Suudi Arabistan'da bir seçenek, ancak yıldız futbolcu Fenerbahçe'ye sıcak bakıyor. iki bin on dokuzda gençken uluslararası çıkışını yaptıktan sonra Parrott uzun zamandır yeşil bir gömlekle damgasını vurmuştu. Tottenham'da Harry Kane'in gölgesindeydi ve gelecek vadeden birçok genç futbolcu gibi İngiltere'de alt liglerde kiralık olarak oynadı ancak en üst düzeye tam olarak çıkamadı. iki bin yirmi dörtte Premier Lig'in ilgi odağından uzaklaştı ve Hollanda üst liginde A Z Alkmaar için mükemmel bir formdaydı. Ancak uluslararası sahnede bir fırsat için can atıyordu. Premier Lig ve Bundesliga takımları İrlanda'nın Portekiz'e karşı kazandığı ünlü zaferdeki maç kazanan kahramanlıklarının ardından pazar günü Macaristan'a karşı oynanan Dünya Kupası eleme maçında eski Tottenham forvet oyuncusu Troy Parrott'u izlemeye hazırlanıyor. Formda olan A Z Alkmaar forveti İrlanda Cumhuriyeti'nin Perşembe günü Dublin'de Portekiz'e karşı iki sıfırlık galibiyetinde çarpıcı bir şekilde iki golle büyüyen itibarını arttırdı. Avrupa'daki bir dizi kulüp A Z Alkmaar'ın yurt içinde on dört maçta on üç gol atan eski Tottenham gencini takip ediyor. İlgili taraflar bu hafta sonu Macaristan ile önemli çatışmada yirmi üç yaşındaki oyuncuyu klinik bitirici için hamleleri değerlendirirken izlemeye hazır. Parrott, Kuzey Londra'da yedi yıl geçirdikten sonra yaz döneminde Tottenham'dan A Z Alkmaar'a gitmişti. Forvet Tottenham'da geçirdiği süre boyunca bir futbol ligi kulübüne kiralık büyüler yaptı. Ancak A Z Alkmaar'a kalıcı bir transfer kariyerini başlattı. Parrott, Tottenham için sadece dört üst düzey maça çıkmıştı. Ancak Thomas Frank yeni bir forvet için piyasada olabilir. Dominic Solanke'nin sakatlık sorunları Ağustos ayından beri maça çıkmayan yirmi sekiz yaşındaki oyuncuyu engellerken Kolo Muani geçen sefer Manchester United'a karşı zorlandı. Richarlison Ocak ayında Everton'a dönebilir. Frank'i seçeneklerden yoksun bırakır ve kış döneminde iş yapmak zor olabilir.